Dünya çok farklı bir yere gidiyor sevgili seyirciler. Avrupa Birliği aşı pasaportuna geçmeye hazırlanıyor. Aşı olanların serbestçe seyahat etmesini sağlayabilecek aşı sertifikası ve dijital aşı pasaportu da gündemde. Şimdi bu aynı zamanda aşı olmayanların da seyahat edemeyeceği anlamına geliyor. Uzmanlar bu aşı pasaportu fikrine sıcak baksa da aşı olmayanların seyahat engeline takılması da büyük endişe yaratıyor.
Yurt dışı e, tatil planı birkaç sene benim için ne yazık ki ertelendi.
Dijital pasaporta sahip olmanız gerekebilir. Ülkeler ve otoriteler şimdi ikiye bölünmüş durumda.
Avrupa Birliği aşı pasaportunu görüşmeye başladı. Gündemde de seyahatlerin Avrupa Birliği tarafından onaylanan aşı pasaportlarıyla yapılması vardı.
İlişkiler biraz bozulur. Siyasi açıdan da sarsar tabii.
Sıramız gelince aşı olacağız.
Her önüne gelen bilet alıp gitmeye kalksa bayağı bir virüs yayılırdı diye düşünüyorum.
Avrupa Birliği aşı pasaportu ile ilgili büyük baskı altında. Turizm ülkeleri turistlerin pasaportuyla ülkelere girişlerini istiyor. Peki seyahat etmek isteyenler nasıl bir zorlukla karşılaşacak? Almanya hükümeti aşı pasaportu ve vizesiyle seyahati desteklediğini duyurdu. Hatta restoranlara bile aşı sertifikasıyla girilmesini istedi. Avusturya'da aşı olan veya yeni test yaptırmış kişiler için Yeşil Avrupa Birliği pasaportu uygulamasını önerdi.
Aşı yaptıran kişilerin ülkeler arasında seyahat etmesi mantıklı bir karardır.
Türkiye'de ise henüz aşı pasaportu ile ilgili bir açıklama yapılmadı. Dahası Çin aşısı henüz Avrupa Birliği tarafından kabul edilmedi. O yüzden de Türk yolcular ilerleyen günlerde Avrupa seyahatlerinde sorun yaşayabilir.
Zaten aşı olmayı düşünmüyorum. Yani kendimi izole etmeyi düşünüyorum.
Avrupa İlaç Ajansı tarafından kabul edilen aşı ile aşılanmış olmak kabul edilecek.
Peki aşı pasaportuyla seyahatler nasıl olacak? İlk olarak sınır kontrollerinde negatif test sonucu istenecek. Ardından da yolcuya aşı pasaportu sorulacak.
Dünyanın birçok ülkesinden Avrupa Birliği'ne giriş çıkışlar gerçekten kısıtlanacaktır. Bu nedenle bizde de sorun oluşturabilir.
İstemeyen ülkelere gitmeyi düşünüyoruz ya da işte Türkiye'deki tatillerimizi bir şekilde.